Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber breadboard'u inceleyeceğiz. Görmüş olduğumuz bu şey breadboard ve nasıl kullanıldığını şimdi size anlatacağım. Ee, gördüğünüz, görmüş olduğunuz breadboard'un bu kırmızı kısmı üst taraftaki şura. Bu taraftan herhangi bir tane elektrik verdiğiniz zaman buradan artı kısımdan bütün bu çizgiye elektrik vermiş oluyorsunuz. Aynısı şu eksi kutup içinde geçerli. Buradan herhangi bir yere elektrik verdiğiniz zaman bu alttaki kısmın hepsine elektrik vermiş oluyorsunuz. Ama mesela diyelim buradaki artı kısma elektrik verdiğinizde buradaki artı kısma elektrik vermiş olmuyorsunuz. Breadboard'un üst ve alt tarafı tamamen birbirinden ayrı. Ee, buradan elektriği alıp burada kullanacağız projelerimizi. Bu alt kısımda. Buralarda şu dikine çalışıyor. Mesela üstten bir yerden elektrik verdiğiniz zaman bunun altındaki şeyleri etki ediyor ama buraya geçmiyor tabii ki de. Böyle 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 etki ediyor. İşte arkadaşlar breadboard böyle kullanılıyor. İsterseniz sizinle beraber bir proje yapalım.
Hadi.
Evet arkadaşlar, ben projemizi hazırladım. Ee, görmüş olduğunuz şu kırmızı kablodan elektrik geliyor ve oradan direncimizden geçip ampulümüze geliyor. Ampulümüzden de bu kabloyla beraber atlayıp eksi kısımdan buraya geldiği zaman enerji pile geri dönüyor ve ledimiz yanmış oluyor. İsterseniz bu sadece am ampul için geçerli değil, yani ledler için geçerli değil. Ledin yerine şurada duran buzzer'ımızı da koyabiliriz. Şimdi takalım. Şunu düzelteyim ben. Çok iyi görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Şunu biraz geriye çekelim. Buzzer sığmadı çünkü. Buzzer'ımızı iyi bakalım. Tamam. Buzzer'ımızı koyduk. Direncimizi de buzzer'ın olduğu yere. Görmüş olduğunuz gibi çalıştı arkadaşlar. Şimdi susturalım onu. Görmüş olduğunuz gibi breadboard bu. İşte projelerimizi biz burada yapacağız. Ee, <clears throat> lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.